İyi akşamlar. yirmi altı Kasım Çarşamba sol T V Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. Et ve Süt Kurumu Müdürü et ticaretinden köşeyi döndü. Kurumun başındaki Mücahit Taylan'ın et firmasından son üç yılda kurum adına tam dört milyon kilo et ithal edildi. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Taylan'ın Macaristan'da şirketi olsa da görev başına getirildikten sonra ticaret yapmadığını öne sürdü. A B D Venezuela'yı işgal tehdidini sürdürüyor. Tırmanan gerginlik sebebiyle aralarında Türk Hava Yolları'nın da bulunduğu yedi uçak şirketi Venezuela'ya uçuşları askıya almıştı. Venezuela, uçuşların yeniden başlatılmaması halinde bu şirketlerin izinlerinin iptal edileceğini duyurdu. A B D Başkanı Trump, Venezuela ile görüşme yapılabileceğini ima etti. A B D saldırganlığı Küba ve Kolombiya tarafından eleştirilirken Türkiye Komünist Partisi de yayınladığı açıklamayla Venezuela halkıyla dayanışma içinde olduğunu ifade etti. Yaklaşık yetmiş beş yıldır askeriyle, uçağıyla, gemisiyle ve üsleriyle Türkiye'de bulunan A B D'nin bu kez de papası Türkiye'de. Bu yıl seçilen Papa on dördüncü Leo yarın ilk yurtdışı ziyaretini gerçekleştireceği Türkiye'ye geliyor. Papa yarın A K P lideri Erdoğan başta olmak üzere Ankara'da yapacağı temasların ardından İstanbul'a geçecek. on dördüncü Leo'nun ziyareti Türkiye'ye bir Papa tarafından yapılmış beşinci ziyaret olacak.
Halk et tüketemiyor, pahalı, parası yetmiyor. Normal bir düzende kamunun bunu bir sorun kabul edip çözüm üretmesi beklenir. Bizimki gibi anormal bir düzeyde ise kamu bunu bir kar kapısına dönüştürüyor. Düzenek şöyle işliyor. Et ve Süt Kurumu son üç yılda Macaristan'daki bir firmadan tam dört milyon kilo et ithal etmiş. Tamamı Et ve Süt Kurumu'nun başındaki Mücahit Taylan'ın Macaristan'daki et firmasından. Yani kurumun başındaki müdür eti patronu olduğu şirketten almayı tercih etmiş. Alan kendi, satan kendi. Kilosu yedi dolara aldığı dört milyon kilo eti yöneticisi olduğu kuruma on yedi dolara satmış. kırk milyon doları yani bir nokta yedi milyar lirayı cebe indirmiş.
Senede bir sefer geliyoruz. Bütçemize göre yetmiyor, para yok, yetiştiremiyoruz. Yavan ekmek yiyoruz, ne yapalım? Peynir ekmek yiyoruz.
Yıllık et ve canlı hayvan ithalatının bir buçuk milyar doları bulduğu bir düzende sadece bir kamu kurumunun başında oturan bir kişinin cebine attığı miktar bu. Herkes biliyor ki bu piyasada dolmakta olan başka cepler var. Ayrıca bir kamu kurumu müdürüne bu kadar parayı tek başına cebe atmasına izin verilmeyeceği de herkesin malumu. Çalmak serbest, komisyonu ödemek şartıyla. Zaten o patron da kamu kurumunun başında bu düzenek sayesinde oturuyor. Komisyon vermeyene kamuda görev vermiyorlar artık.
Bu komisyoncu işbilir müdür meclisteki Plan ve Bütçe Komisyonu'nun toplantısına katıldı. Konu Tarım ve Orman Bakanlığı bütçesiydi. Et ve Süt Kurumu'nun başındaki Mücahit Taylan da bakanlığa bağlı üst düzey bürokrat olarak toplantıya gelmişti.
Görüşlerini söyle kardeşim, Allah Allah. Sana kimse
O toplantıda müdürün bu et süt işleri ve şirketleri de tartışıldı. C H P'li İnan Akgün Alp, "Mücahit ayağa kalk, sen mücahit misin, müteahhit misin? Söyle, senin Macaristan'da şirketin var mı söyle" diye bağırdı.
Sayın Alp.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, E S K Genel Müdürü Mücahit Taylan'ın Macaristan'da şirketi olsa da bu şirketten geçmişte Türkiye'ye et ithalatı yapılmış olsa da E S K'nın başına getirildikten sonra ticaret yapmadığını öne sürdü. Oysa mevzuat açık. Kamuya ait şirketin yöneticilerinin o sektörde şirket sahibi olmaması gerekiyor. Bu A K P'li ile kural olmaktan çıkarıldı. Savcı şirket yönetim kurulu üyesi, Turizm Bakanı turizm şirketi sahibi, Sağlık Bakanı hastaneler zincirinin patronu, futbolun başına koydukları kişiler bahis şirketi yöneticisi, hepsi uyanık tilki. Hepsinin kırk hikayesi var. kırkı da halkı soymak üzerine. S G K verilerine göre iki bin yirmi iki yılında kayıtlı şekilde çalışan emekli sayısı dokuz yüz kırk beş bin civarındaydı. Ağustos iki bin yirmi beş itibarıyla bu sayı iki milyon yüz otuz üç bine yükseldi. Artış yüzde yüzden fazla. DİSK Araştırma Birimi DİSK-AR'a göre sadece kayıtlı emekli gücünü yansıtan bu rakam buzdağının görünen kısmı. Kayıt dışı çalışanlar da dahil edildiğinde Türkiye'de iş gücüne katılan emeklilerin sayısının sekiz milyona yaklaştığını tahmin ediyor. iki bin yirmi dört verilerine göre on beş virgül dokuz milyon emekli var. Bu toplam emekli sayısının yaklaşık olarak yarısına tekabül ediyor. Türkiye'de en düşük emekli maaşı Ocak iki bin yirmi beşte on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya çıkarıldı. Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Yani emeklilerin büyük çoğunluğu asgari ücretin yarısı kadar bir maaş alıyor. Çalışmak zorunlu. Emekli maaşı sadece gelir desteğinden ibaret. Üstelik iki bin sekiz yılında yapılan bir düzenlemeyle bu tarihten sonra sisteme giriş yapan ve emekli olanların çalışması mümkün olmayacak. Emekli olup çalışanların emekli maaşları kesilecek. Bu düzenleme başka pek çok konuda da emeklilerin aleyhine kararlar içeriyor. DİSK-AR, Türkiye'de emeklilerin durumu iki bin yirmi beş raporuna göre iki bin sekizdeki yasa değişikliği emeklilerin yoksulluğunu arttırdı. Değişikliklerle emekli aylığı bağlama oranları ve güncelleme katsayıları düştü. Emekli aylıklarının hesaplanmasında milli gelirin payı azaldı ve aylıkların artırılmasında sadece resmi enflasyon dikkate alınmaya başladı. Emekliler artan emekli yoksulluğu sebebiyle ya yeniden iş gücü piyasasına giriyor, ya iş arıyor ya da çalışıyor.
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde ülke genelinde kadınlar sokağa çıkarak seslerini yükseltti. Taksim'de kadınlara karşı örülen barikat, abluka ve gözaltılar adeta polis kadına şiddet gününü kutluyor dedirtti. Binlerce kadın İstanbul Beyoğlu Kaymakamlığı'nın eylem yasağı kararına karşın Taksim Tünel Meydanı'nda bir araya gelerek İstiklal Caddesi'ne yürüdü. Kadınların karanlığı yırtacak öfkesinin karşısında şiddeti önlenemeyenlerin korkusu vardı. Kadınların güvenliği için hiçbir önlem almayıp kadınları koruyamayanlar buluşmaya ulaşım engeli getirdi. İstanbul Valiliği Metro İstanbul, Taksim ve Finiküler hatlarının kapatılmasına karar verdi. Kadınlara karşı metrelerce polis bariyeri kuruldu. İstiklal Caddesi üzerinde polis barikatlarıyla kapatılan noktaya kadar yapılan yürüyüşün ardından yirmi beş Kasım Kadın Platformu'nun basın açıklaması okundu.
Katledilmesinedir. Bizim isyanımız bu ülkede
Açıklamanın ardından kalabalık dağılmak üzere tünel meydanına doğru geri yürümeye başladı. Bu sırada bilindik zorbalık devreye girdi. Dağılmaları yönünde uyarı anonsu yapılmasının ardından polis tarafından tünel meydanında ablukaya alınan kadınların dağılması engellendi. Basın mensupları alan dışına çıkarılarak bölgeden uzaklaştırılırken eylemcilerden gözaltına alınanlar oldu. Kadın Dayanışma Komiteleri üyesi kadınlar da yirmi beş Kasım'da Türkiye'nin pek çok noktasında meydanları doldurdu. Eylemlerine pazar günü İstanbul'da başlayan K D K'nın çağrısıyla Mersin ve Adana'nın ardından Ankara, İzmir, Eskişehir, Çanakkale, Denizli, Muğla ve Hatay Defne'de sokağa çıkan kadınlar tencere, tava ve düdükleriyle eylemler düzenledi.
daha fazla dostlar. Bugün
Ankara Sakarya Caddesi'nde bir araya gelen yüzlerce kişiye seslenen Avukat Çisel Demirkan, iki bin yirmi beş yılının aile yılı ilan edilmesini eleştirerek aile dedikleri şeyin içini boşaltıp evlerimizi birer cinayet mahalline çevirdiler ifadelerini kullandı. T K P Ankara İl Başkanı Banu Karahan da konuşmasında kadın cinayetlerinin münferit olaylar değil, mevcut düzenin bir sonucu olduğunu belirtti. İktidarın ve yetkililerin bu durum karşısında sessizliğini suç ortaklığı olarak nitelendirdi. yirmi beş Kasım eylemlerinin bir diğer adresi de İzmir Karşıyaka oldu. Eylemde konuşan T K P İzmir İl Başkanı Tuğçe Sezen Gedik, resmi rakamlar bile her gün birden fazla kadın öldürülüyor diyor. Bu sayıya şüpheli ölümler dahil değil dedi. Tüm kadınları yan yana gelmeye çağırdı.
canıyla kazanıldı bugün. Bugün bu yüzden.
İstanbul, Ankara, İzmir ve Eskişehir'de üniversiteli K D K'lılar da kampüslerden seslendi. Yürüyüşlerin ardından yapılan ortak açıklamada tüm ülkede olduğu gibi kampüslerde de artan şiddete dikkat çektiler. Tek tek hesap sormak için buradayız. İlan ediyoruz ki iki elimiz yakanızda dediler.
Katillerden hesabı kadınlar soracak.
A B D'nin Karayipler bölgesine yaptığı askeri yığınak, Venezuela açıklarında balıkçı gemilerine karşı gerçekleştirdiği saldırılar, Caracas'ta rejimin değişmesi için C I A'ya talimat verilmesi ve Washington'ın Venezuela Devlet Başkanı Maduro'yu resmen terör örgütü lideri ilan etmesiyle tırmanan gerginlik devam ediyor. Gerginlik sebebiyle aralarında Türk Hava Yolları'nın da bulunduğu yedi uçak şirketi Venezuela'ya uçuşları yirmi dokuz Kasım tarihine kadar askıya almıştı. Venezuela Ulaştırma Bakanlığı ise şirketlere bir çağrı yaparak uçuşların bugünün sonuna kadar yeniden başlatmaması halinde bu şirketlerin uçuş izinlerinin iptal edileceğini duyurdu. A B D Başkanı Trump ise yönetiminin sürdürdüğü tek taraflı tırmandırma ve tehdit siyasetine rağmen Venezuela ile görüşme yapabileceğini ima etti. Gazetecilerin terörist ilan ettiğiniz bir yönetimle ne görüşeceksiniz sorusuna eğer bazı hayatları kurtarabilirsek, işi kolay yoldan halledebilirsek bu harika olur. Zor yoldan halletmemiz gerekirse o da sorun değil yanıtını verdi. A B D saldırganlığı Küba ve Kolombiya tarafından da eleştirildi. Kolombiya Devlet Başkanı Petro, A B D'nin Venezuela'yı işgale kalkışmasının büyük bir hata olacağını yineledi. Küba Dışişleri Bakanı Bruno Rodriguez Parrilla da A B D'nin bölgenin tamamına tehdit oluşturan saldırgan politikalarının uluslararası hukuka ve Birleşmiş Milletler şartına aykırı olduğunun altını çizdi. Kübalı bakan açıklamasında doğrudan A B D halkına da çağrıda bulundu ve çılgınlık olarak nitelediği bu gidişatı durdurmak için harekete geçmesini istedi.
Soberanos a cambiar su voto sobre la resolución.
Türkiye Komünist Partisi de yayınladığı açıklamayla A B D saldırganlığını kınayarak Venezuela halkıyla dayanışma içinde olduğunu ifade etti. Açıklamada A B D'nin tehditlerinin emperyalizmin Latin Amerika'ya yönelik saldırganlığının yeni bir evresi olduğu ve bölgede yaratılan askeri gerginliğin A B D'nin kirli politikalarının doğal uzantısı olduğu kaydedildi. Açıklamada ayrıca Türk Hava Yolları'nın Venezuela'ya uçuşları askıya almasının Venezuela halkına yönelik izolasyon ve baskı politikalarına destek anlamına geldiği de hatırlatıldı ve Türkiye Komünist Partisi'nin Venezuela halkıyla koşulsuz dayanışma içinde olduğu vurgulandı. Suriye'deki H T Ş rejiminin Alevilere yönelik baskı ve cinayetleri devam ediyor. A B D, İsrail, İngiltere ve Türkiye'nin de aralarında bulunduğu bir ortaklık tarafından Şam'a oturtulan cihatçı örgüt mezhepçi saldırılarını artırdı. Colani'nin boynuna iliştirilen kravat Suriye halkının canını korumuyor. Önceki gün Humus kentinde H T Ş destekli Bedevi aşiretlerinin Alevi ve Hristiyan mahallelerine bir cinayet bahane edilerek saldırmalarıyla başlayan olaylar Ceble, Banyas ve Lazkiye kentlerine de sıçradı. Lazkiye'deki Alevi yerleşimlerinden ziraate düzenlenen saldırıda H T Ş destekli sürüler yağma ve tahrip eylemlerine girişti. Suriye Alevilerinin saldırıları barışçıl gösterilerle protesto etmesi de H T Ş militanlarının eylemlerinin artmasına neden oldu. Alevi mahalleleri ablukaya alındı. Humus'ta Alevilerin oturdukları evler yaylım ateşine tutuldu.
Suriye'nin farklı bölgelerinde de H T Ş yanlısı kitleler sokaklara dökülerek Alevi katliamı çağrısı yapıyor. Bunun en çarpıcı örneği güneydeki Kuneytra'da yaşandı. İsrail'in kafasına göre girip çıktığı sokaklara İbrani dilinde tabelalar astığı kentte Alevi karşıtı gösteriler yapılıyor. Ülkesini İsrail'e karşı savunmak için parmağını kıpırdatmayan H T Ş ve yandaşlarının Alevilere hedef almaları tam da İsrail'in Orta Doğu'da yaşanmasını arzu ettiği bir gelişme. A B D eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın yirmi üç Temmuz iki bin on iki tarihinde bir e-posta mesajında özetle şöyle deniyor. İsrail istihbaratı Esad'ın devrilmesinin bölgede Sünniler ve Şiiler arasında bir mezhep savaşına yol açacağını ve bunun da İsrail'e yarar sağlayacağı kanısında. Öte yandan Suriye'de uluslararası toplumun tam bir kayıtsızlıkla izlediği Alevilere yönelik şiddet Türkiye'de protesto edildi. T K P Defne İlçe Başkanı Gültekin Salihlioğlu yirmi beş Kasım vesilesiyle düzenlenen gösteride Suriye'de H T Ş terörü tarafından katledilenler ve buna karşı direnenlerle dayanışma içinde olduklarını belirtti.
Suriye'de H T Ş terörü tarafından katledilen dostlarımız içindir. Türkiye'de ve Suriye'de tüm direnenlere selam olsun.
Yaklaşık yetmiş beş yıldır askerleriyle, uçağıyla, gemisiyle ve üsleriyle Türkiye'de bulunan A B D'nin bu kez de papası Türkiye'de. Bu yıl seçilen Papa on dördüncü Leo yarın ilk yurtdışı ziyaretini gerçekleştireceği Türkiye'ye geliyor. Papa yarın A K P lideri Erdoğan başta olmak üzere Ankara'da yapacağı temasların ardından İstanbul'a geçecek. Cuma sabahı İstanbul'da Harbiye'deki Kutsal Ruh Kilisesi'nde Türkiye'de görev yapan din adamlarıyla buluşacak. Feriköy'de bir yetimhaneyi ziyaret edecek. on dördüncü Leo daha sonra helikopterle İznik'e gidecek ve İznik Konsili'nin bin yedi yüzüncü doğum yılı vesilesiyle düzenlenecek ayini yönetecek. A B D'li Papa cumartesi ve pazar günü de İstanbul'da olacak. on dördüncü Leo Yeşilköy'deki bir Süryani kilisesini ziyaret ettikten sonra Fener Rum Patriği Bartolomeos'la bir araya gelecek ve Hristiyanlar birleşse ne iyi olur temalı bir ortak bildiri imzalayacak. Yani olmayacak duaya amen diyecek. Pazar günü Rum Patrikhanesi'nde Bartolomeos'un vereceği yemeğe katılacak olan Papa, Ermeni Apostolik Kilisesi'nde düzenlenecek bir ayinin ardından Lübnan'a hareket edecek. Papa, Katolik mezhebine mensup Hristiyanların dini lideri ama aynı zamanda bir devlet başkanı. İşgal ettiği makam ruhani görünümlü de olsa aslında siyasi. Papalık kurumu da siyasi bir tercihin sonucu oluşturulmuş bir makam. Papalık tarih boyunca ezenler ezilenleri daha rahat ezsinler diye icat edilmiş bir kurum. İznik Konsili Hristiyanlığın temel çerçevesini çizen, onu örgütlü bir din haline getiren toplantı olarak biliniyor. Konsilin Hristiyanlık açısından önemi büyük. Girişime önayak olan Bizans İmparatoru Büyük Konstantin. Konstantin İznik Konsili'ni topladığında Hristiyan dahi değil ama bir inançtan nasıl siyasi bir baskı ve iktidar aracı yaratılacağını hesaplayabilmiş acar bir yönetici. Sonuç ortada. Hristiyanlık tarih boyunca sömürü ve sömürgeciliğin kılıcı olarak kullanılmış bir araç.
on dördüncü Leo ziyareti Türkiye'ye bir papa tarafından yapılmış beşinci ziyaret olacak. Bu arada sanılanın aksine papalar sadece Hristiyan ülkelerini ziyaret edip Türkiye'ye bir istisna yapıyor değiller. Papalar tarafından ziyaret edilen ülkeler arasında dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi Endonezya ve Irak'ta yer alıyor. Tıpkı holdingleşen tarikatlar ve tarikatları besleyen holdingler gibi para ve iktidara aç papalığın derdi Türkiye'de yaşayanları Hristiyanlaştırmak falan değil. Emperyalizmin kendisine yüklediği misyon çerçevesinde bütün dünyadaki sömürünün devamını sağlamak için çalışıyor. Bunun için de her dinden destekçisi var.
Sol T V'nin yirmi altı Kasım Çarşamba günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol T V'de olsun.